Merhabalar, ismim Umur Ozan. Dijet ekibindenim ben de. Aegon Atölye çalışması için buradayız. Aegon'la birlikte böyle bir etkinlik yaptığımız için açıkçası çok mutluyuz. Ekipler gerçekten burada saat sabah 10'dan beri haldır haldır çalışıyorlar. Çok iyi fikirler çıkıyor. Hem sigorta sektörü adına hem yeni yetenekleri sektöre katması adına çok verimli bir etkinlik olduğunu düşünüyorum. Birazdan da sunumlarını onların dinleyeceğiz ve jüri karşısında değerlendirmelerini alacağız. Umarım çok iyi fikirler çıkar. Umarım herkes için çok faydalı olur.
Aegon Atölye'den okulumun topluluklarından bir tanesi olan Ulit'in gerçekleştirdiği organizasyon aracılığıyla haberdar oldum. Sonrasında da internet üzerinden Aegon Atölye'ye başvurdum. Atölyeden beklentim tecrübe kazanmak, insan tanımak ve yeni düşünüş şekilleri geliştirmekti. Çağa uygun yaşam olarak adlandırdık projemizi en başta düşüncemizi. Beyin fırtınalarımız devam etti, ediyor. Umarım başarılı da olacağız. İddialıyız bakalım.
İsmim Alper Oturaklı, İstanbul'dan geliyoruz. İzmir'deyiz. İstanbul'dan sonra İzmir insana zaten çok iyi geliyor. Bizler için İzmir'in yeri çok farklı. Burada yapılan çalışmanın da yeri çok farklı. Aegon dünyadaki 5. büyük sigorta grubu ve dünyada birçok organizasyonuna katıldım. Bugün buradakinin çok farklı olduğunu düşünüyorum. Çünkü katılımcılar gerçekten canı gönülden çalışıyorlar. Gençlerle bir arada olmak benim için çok etkileyici. Yeni şeyler yapabilmek çok etkileyici. Onlardan gelen fikirleri hayata geçirebilme anlamında bizim için çok etkileyici. Bu organizasyona sadece iş alım organizasyonu olarak da bakmıyoruz. Aynı zamanda bir hackathon gibi düşünüyoruz. IT ile ilgili çalışmaları, dijitalleşme ile ilgili çalışmaları gençlerden alacağımız bilgilerle nasıl şekillendiririz diye bakıyoruz. O nedenle ben bunun bir parçası olabildiğim için gayet mutluyum. İnşallah olumlu da sonuçlanır diye düşünüyorum.